Arkadaşlar Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Arkadaşlar Ebrar'ı hayvanat bahçesine getirdik. Bakalım Ebrar hayvanları görünce ne yapacak? Bakalım Ebrar hayvanları görünce korkacak mı? Gel Ebrar bakalım. Bak burada ne varmış? <gasps> Tavuklar var Ebrar burada. Gel bakalım Ebrar. Arkadaşlar Ebrar yine korktu. Bak Ebrar burada ne var? Bu ne Ebrar? Koyunmuş Ebrar. Değil mi anneciğim? Ebrar korkuyor musun? Gidebilecek misin yanına? Gel bir şey yapmaz anneciğim. Burada ördek var. Ebrar nasıl bakıyor? Bundan da korktu mu acaba Ebrar? Korktun mu Ebrar sen? Bir tane tavuk var burada. Bir tane de ördek. Burada da keçi varmış arkadaşlar. Ebrar yine korktu galiba. Tamam korkma korkma anneciğim. Korktu arkadaşlar Ebrar keçiden. Arkadaşlar ben bu hayvanların ne olduğunu bilemedim. Tavuk değiller bunlar. Ne Ebrar bunlar anneciğim? Bunlardan da mı korkuyorsun? Arkadaşlar Ebrar bunlardan da korkuyor. Sürekli korku. Tavus kuşu var galiba. Ebrar o tavus kuşu anneciğim. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Ay burada çok tatlı bir tavşan var. Ebrar çok tatlı bir tavşan. O ne Ebrar? Adı ne onun? Tavşanmış arkadaşlar. Ebrar tavşanı biliyor. Korkmadı artık Ebrar korkmuyor arkadaşlar hayvanlardan. Çok tatlı.